Arkadaşlar merhaba. A101'in Ramazan bayramında verdiği, sattığı Apec elektrik moped ürünümüzü aldık. Yaklaşık bir hafta oldu. Ürünü A101 Volta'ya satıyor. Volta'da Botova'da diye bir yer var. Oraya yolluyor. Oradan alıyorsunuz arkadaşlar. Bir ürün teslim tutanağı imzalıyorsunuz. Ürün teslim tutanağı imzalarken motorunuza iyi bakın. Kırık çizik varsa teslim almayın arkadaşlar. Size tavsiyem odur. Ürün yaklaşık bir hafta oldu. Ama bundan sonra evde kimse bir şey söylemiyor yani. Ne Volta arıyor sizi, ne A101 arıyor. Sözde evraklar gelecekti. Ona göre satış yapılacaktı. Plakası çıkacaktı. Kimsenin aradığı falan haber verdiği yok. O yüzden bir telefon bırakacağım. Motor geldiği zaman bunun satış evrakları var. Onları isteyin. Ona göre de satışını yapın arkadaşlar. Satıştan sonra da trafik şeyini alıyorsunuz. Eskiden yoktu ama şimdi var. Şimdi Apec motorumuz göründüğü gibi 1000 watt güce sahip arkadaşlar. 80 kilometre menzili var. 25 kilometre hızı var. Düğmeye bastığın zaman bu şeyi çıkıyor arkadaşlar. Şurada paspaslık vardı. Özellikle ona dikkat ettim. Paspaslık yapışman olduğu için ben kullanırken düşürdüm. Paspasa dikkat edin. Şöyle bir garantisi var arkadaşlar. Ondan sonra şöyle şarj kutusu var. Burada da sigortası var. Gördüğünüz gibi çalıştı şu anda. Parkta şey yapıyor arkadaşlar. Şurada şasisi var. Şase şeyi. Burada bir kapak olması lazım. Yok, yok yalnız. Onu da sorarsanız. İkincisi de freni biraz şey.
Frene bakarsınız arkadaşlar. Şimdi mesela böyle bir kilit aldım ben. Siz de kilit şey yaparsınız. Herkes söylüyor bize ne zaman gelecek bize. Öncelik benim bildiğim İstanbul arkadaşlar. Ondan sonra dağılacak. 2 gün içinde bir bayiye bırakıyor Volta. Oradan alıyorsunuz. Bir kağıt imzalarınız. O kağıda dikkat edin. Göstergeleri burada arkadaşlar. Sağ sinyal, sol sinyal, farlar, düdüğü, sağ sol. Gördüğünüz aynaları çok güzel. Oturması çok güzel arkadaşlar. Rahat rahat bir şey. Moped. Bunu kullanırken size tekrar bir video çekeceğim arkadaşlar. Ben bunu satmayı düşünüyorum. Şu anda 35 piyasası. 26 Haziran'da bunun bir üst modeli var. 3000 watt. Onu alacağım. Bence siz de öyle yapın. Hiç kullanmayın. Satın. O 26 Haziran'da gelecek 3000 watt alın. Onun arkasında selesi de var. Ama bu çok güzel bir motor yani. Gerçekten de tavsiye edeceğim bir motor. Aynaları görüşü çok iyi. Freni iyi. Şuraya paspasla şey yapın. Silikonla yapıştırın. Özellikle buraları söküp bu bataryayı çalıyorlarmış. Dikkat edin yani arkadaşlar. Şöyle bir kilit alın. Böylelikle kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi herkese kazasız belasız hayırlı günler dileriz. Apec aps2 elektromobet tanıtım 2.